Yemen'in hükümdarı Ebrehe adında kibirli bir kral yaşardı. Kendisini çok güçlü sanan bu kral, insanların her yıl Kabe'yi ziyaret etmesini kıskanıyordu. Kendi şehrinde görkemli bir kilise yaptırdı ve dedi ki, artık insanlar buraya gelsin, benim tapınağım Kabe'den daha güzel. Ama kimse onu umursamadı. İnsanlar sadece Allah'ın evi olan Kabe'yi ziyaret etmeye devam ettiler. Bu durum Ebrehe'nin içini öyle bir öfkeyle doldurdu ki intikam yemini etti. Öyleyse Kabe'yi yıkarım. Bakalım o zaman kim oraya gider? Bunun üzerine tarihin en korkunç ordularından birini topladı. Önünde dev gibi fil orduları, arkada binlerce asker ve Ebrehe büyük bir gururla Mekke'ye doğru yürüdü. O sırada Mekke halkı bu korkunç ordu karşısında çaresizdi. Kureyş'in lideri Abdülmuttalip, yani Peygamber Efendimizin dedesi, yalnızca bir söz söyledi. Bu evin bir Rabbi vardır, o evini elbette koruyacaktır. Ebrehe ordusuyla Kabe'nin kapısına kadar geldiğinde gök bir anda karardı. Ufukta binlerce küçük kuş belirdi. Bu kuşlar ebabil kuşlarıydı. Her birinin gagasında ve pençelerinde küçücük taşlar vardı. Ama bu taşlar Allah'ın emriyle öyle bir güç taşıyordu ki Ebrehe'nin ordusunu darmadağın etti. Taşlar yağmur gibi yağdı. Koca fil ordusu bir anda yok oldu. Korkunç bir sessizlik çöktü yeryüzüne ve Mekke halkı şunu gördü. Hiçbir güç Allah'ın gücüne karşı duramaz. O yıl tarihe fil yılı olarak geçti.